Büyük İskender'in de güzel bir sözü var bu arada. Aslanlardan oluşan ama koyunların liderlik ettiği bir ordudan korkmam da koyunlardan oluşan ama bir aslanın komuta ettiği bir ordudan çok korkarım diye. Böyle sürdürülebilirlik falan böyle laflar bana göre değil. Sürdürülebilirlik çevrede olabilir belki ama benim için sürdürülebilirlik <laughs> mevzu değil yani.
Ki bu arada bizim genel olarak halk çok fazla şu zihniyette. Yani önce yapmalıyım, yaptıktan sonra sahip olmalıyım, sahip olduktan sonra o insana dönüşmeliyim diye bakıyorlar. Ama dediğin gibi aslında en başta o insana dönüşüp o insan gibi hareket edip.
Ben kimse işini öğretme şeyinde değilim. Çünkü onlar işinde benden çok daha iyi. Ben bir şeyin neden yapılması gerektiğini söylerim. Nasılsa muhteşem insanlara bırakırım ve Magfi'deki herkese ciddi anlamda muhteşem insan kendi alanında.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Magfi'nin kurucu ortağı ve C E O'su Mustafa Fikret Uğur var. Hoş geldin Fikret abi.
Hoş bulduk, selamlar.
Nasılsın abi?
Müthişim, seni sormalı.
Ben de iyiyim abi, süperim. Şu an Magfi'nin ofisindeyiz. Villa harika, manzara da harika zaten.
Eyvallah, sağ olasın.
Abi şimdi hazırsan podcast'a başlayalım. Bugün sana girişimcilik yolculuğun, başarı hikayen ve bu hikayede kullandığın bakış açıları hakkında bazı sorular soracağım.
Hı hı.
İstersen başlamadan kendini tanıt. Mustafa Fikret Uğur kimdir abi?
Süper. Ben Mustafa Fikret Uğur. Girişimciyim, internet girişimcisiyim. Şu an Magfi adlı bir girişime liderlik ediyorum. Buranın kurucu ortaklarındanım. Daha önce de farklı farklı girişimlerim olmuştu. Yani farklı alanlarda. Yani ben aslında meraklı, dünyayı geliştirmeye ve değiştirmeye çalışan, insanlığa değer katmak isteyen bir insanım yani.
Çok iyi abi. Abi ben Magfi sürecine gelmeden önce aslında senin yolculuğun başına dönmek istiyorum. Sen bu işlere nasıl başladın?
Ben bu işlere nasıl başladım? Yani içimde her zaman zaten bir şeyler yapma arzusu vardı. Ben henüz daha beş altı yaşlarındayken bile bu arada farklı şeyler yapmak istiyordum. Küçükken mesela yani ben buluş yapacağım diye evdeki tüm ilaçları, bitkileri falan karıştırıp böyle cezvenin içerisinde su kaynatıp bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Yani bildiğim bileli kendim bir şey yapma arzum vardı. Hatta on iki yaşlarında falan işte öğretmenime Facebook Messenger mesajları duruyor. Öğretmenime yazmışım yeni ben bir icat yaptım diye bir şeyler yazmışım. Yani zaten kendim bildiğim bileli böyle şeyler yapmak istiyordum ya. Bu sonradan böyle oluşan bir arzu değil. Sadece zaman içerisinde şekillendi. Yani lise geçtikten sonra ben uzayla çok meraklıydım. Daha sonra teknolojiye de meraklıydım ve ilgim vardı. İkisini harmanlayarak uzay robotları, Mars'a giden keşif araçları üzerine bir proje başlattık. Tabii bu hani yarışma projesiydi. Yani yarışmalar için hazırladığımız projeydi. Üniversiteler arası bir yarışma vardı ve biz buraya katılmak isteyen tek lisede genç takımdık. Ve biz bu araya yarışmaya katıldık. Bayağı zorlu bir süreçti. Daha sonrasında işte Polonya'ya gittik geldik. Ondan sonra benim farklı alanlarda tecrübelerim oldu. Örneğin işte I O T alanında, yani nesnelerin internet alanında. Daha sonrasında işte savunma sanayi üzerine tecrübelerim oldu. İşte füzeler üzerine, roketler üzerine çalışmalar yaptık. Tabi bu arada böyle çalışmalar yaptık dediğime bakmayın yani lise çapında. O zaman bir de bu Teknofestler vesaire bu kadar yarışmalar onlar bunlar olmadığı için yani bulabildiğimiz tüm kaynaklarla yapabileceğimiz en iyi şeyi yapmaya çalışıyorduk. Daha sonrasında işte NASA'dan bir burs kazanma, Amerikan Uzay Kampı aslında. NASA Marshall Uzay Merkezi'nde Amerikan Uzay Kampı'ndan bir burs kazanma imkanım oldu. Daha sonrasında eSIM üzerine projeler yaptık. eSIM'ler yoktu. Dronlar üzerine, insansız hava araçları üzerine projeler yaptık. Yani o zaman Türkiye'de daha çok dronlar ünlü değildi. Dünyada bile bu kadar ünlü değildi. Hani aklına gelebilecek her şeyi yaptık yani kısaca. Sonra da üniversiteye geçtim. Üniversiteden sonra da bu projeye başladık, Magfi'ye.
Peki abi bunların ne kadar başarılı oldu?
Bunların yani Magfi hariç hiçbir başarılı olmadı.
Çok ya bu soruyu zaten sorma sebebim de aslında bu cevabın üzerine bir ekleme yapmaktı. Ben burada şunu sormak istiyorum. Sen zorlandığın, yoğun tempolu, baskılı dönemlerin üzerinden aslında nasıl geliyorsun? Çünkü birçok başarısızlıkla şu anda karşı karşıya kalmışsın ve bunları nasıl atlattın? Özellikle genç yaşlarda.
Yani bunun birkaç cevabı olabilir. Mesela birincisi başka çarenin olmaması. Yani bu ne demek mesela? Sen diyelim ki denizin ortasına düştün. Tamam mı? Ve yüzerek kıyıya çıkman lazım. Karşıda da bir ada var. Ben yüzme bilmiyorum der misin? Ben yüzme bilmiyorum deyip kendini böyle salar mısın yani? E çırpınırsın değil mi yani? Çünkü öleceksin birazdan. Yani tek bir imkan var, adaya ulaşman lazım. Ben yüzme bilmiyorum. İşte su çok soğuktu, ben artık yüzmeyeceğim. İşte su biraz daha sıcak olsaydı belki adaya ulaşırdım falan. Yani böyle bahaneler söyler misin? Ya böyle bir şeyler saçmalık olur değil mi? Yani o yüzden birincisi başka şansım yoktu. Çünkü ben hani bunu istiyordum. Bu arada beni biri buna maruz bırakmadı. Ben bunu istiyordum. Ben gerçekten bunu istiyordum. Ben bunu yapmak istiyordum ve bunu yapmaktan başka hiçbir çarem yoktu. Tamam mı? Diğer türlü mutlu olmayacaktım bu hayatta. Diğer türlü huzurlu olmayacaktım bu hayatta. O yüzden ben de bu hayatta mutlu olmayı seçtiğim için, yani kendi ideallarımın üzerine gitmek istediğim için bu yolu seçtim. Ve bu yolda hiçbir bahane bir kere beni durduramaz. İşte zorluk çektik, o çektik, bu çektik. Bir de benim hani ailem normal bir memur ailesi. Ben İstanbul'da bile büyümedim. Bir Anadolu şehrinde, Denizli'de büyüdüm. İşte hiçbir akrabam, işte nepotizm vesaire falan yok. Yani hiçbir özel bir şeyim yok aslında. Ve bu zamanlarda bu bana daha çok böyle kamçıladı. Çünkü hani sıfırdan gelmenin verdiği bir haz var. Çünkü ben başaracağım eminim ya. Sıfırdan gelmek bana daha çok haz veriyor. Ve o yüzden önüne mesela yolda yürürken bir diken battığında ya da üzerine bir taş geldiğinde hemen şey demiyorsun yani. Lan ben çok sıkıntıdayım ya, yoruldum falan işte oh bu falan. Yani benim için okey bir şey değil bu. Yani vazgeçmek kelimesi literatürümde hiçbir şekilde yok. Bir de ikincisi de mesela birkaç cephede savaş kaybettin diye tüm savaşı kaybettiğin anlamına gelmiyor. Bu şu demek yani. Sen hayatında birkaç tane yenilgi ya da başarısı uğradın da hayatın bitmiş olmuyor. Anladın mı? Ben hayatta kazandığıma eminim yani. Ben hayatta kazandım. Bitirdim o işi. O sebepten dolayı hani böyle gün içerisinde olan birkaç sıkıntı falan filan beni çok etkilemiyor.
Çok iyi abi. Abi şu an kendi hikayeme de bağlayarak aslında sana bir soru soracağım. Ben de lisenin başında aslında kendimi geliştirmeye başladım ve etkinliklere katılıyordum, zirvelere katılıyordum. Kişisel şeyler yapıyordum ki senle de hatta bu zirvelerde tanışmıştık. Senin seminerlerine katılmıştım. Ve o dönem iyi, doğru şeyler yaptığımın farkındaydım ama nereye gittiğimi kestiremiyordum. Doğru yolda mıyım? Ya da düştüğüm stres dönemlerinin üzerinden nasıl geleceğimi bilmiyordum. Ve yaşın da küçük olmasıyla beraber, tecrübesizlikle beraber bu daha da böyle büyük bir sorunmuş gibi hayatımda yer kaplıyordu. Ve günün sonunda aslında demoralize bir şekilde pes etme noktasına beni itiyordu. Ki çok güzel bir şekilde o günleri atlattım. Fakat sen yolun başında olan liseli, belki üniversiteli fark etmez, gençlere ne tavsiyeler vermek istersin?
Ya bir kere kendilerini küçük görmesinler. Ya geçen mesela bunu araştırdım bayağı bir. Artık böyle yaş kavramı çok göreceli bir şekilde değişti. Yani eskiden mesela yaş ömrü elli idi, yirmi beş yaşı mesela benim şu anki yaşım yirmi beş. Yani yirmi beş yaş ömrünün yarısıydı. Yani yarısını bitirmiş anlamına geliyordun. O sebepten dolayı insanlar yirmi beş yaşında büyük şeyler başarma baskısıyla bir şeyler yapıyordu. Ki yani bugün Aklına gelebilecek bütün büyük insanlar eski zamanlardaki, işte Da Vinci'sinden tut Michelangelo'suna, işte yani Büyük İskender'inden tut Newton'una kadar, Einstein'ından tut herkese kadar, yirmi beş yirmi altı yaşlarından Mozart'a kadar ya da çok eskiye gitme yani bugünkü işte Steve Jobs'undan işte Mark Zuckerberg'ine kadar hepsi bu yaşlarda çok büyük işler başarmıştı. Ama şimdi mesela gençliğin bence en büyük sorunu hala zamanım var düşüncesi. Yani adam hala zamanım var diyor yani. Hala zamanım, benim yaşım küçük diyor. Yani ben buna hiç çok iyi bir şey değil benim için. Yani bu arada böyle düşünenler de hiç umurumda değil. Düşünebilirler tabii ki de ama yani bence yani bu çok yanlış yani. yirmi beş yaşına gelmişsin. Senin şu an çoktan çok bir şeyler başarman gerekiyordu. Ama sen hala yani kendi küçük algısı içerisinde gezin diyorsun. Hala diyorsun ki işte bir, bir bakayım bir daha beş yılım var vesaire falan. Böyle şeyler olmaz. Lisedeyken de küçük değilsin. Yani ben mesela on altı yaşındayken daha salak değildim. Yani on altı yaşındayken sadece daha tecrübesizdim. Akıl bendeki aynı akıldı yani. O sebepten dolayı yani bir şey yapmamak için beni durduran şeyin ne olduğunu bilmiyordum. Bence en büyük sıkıntılardan biri bu. Şimdi mesela saydım işte insansız hava araçları, savunma sanayi, füze, roket falan. Şimdi mesela buraya beni dinleyen biri olsa şu an diyecek ki ya bu ne saçmalıyor yani. Lisede bu yapılabilir mi yani? Ya roket maket. Baba ben yapılamayacağını bilmiyordum. O yüzden yaptık. Ya yapılamayacağı hakkında hiçbir fikrim yoktu yani. Biri bana lisede bunun yapılamayacağını söylemedi. Biri bana bunun lisede yapılamayacağını söylemediği için ben bunun yapılabileceğine inanıyordum. O yüzden imkansız kelimesini bilmediğim için benim için imkanlıydı yani. Ondan dolayı ya insanlar bir kere bu kafalarına kurdukları setleri bir salması lazım. Yani ben daha küçüğüm bunu yapamam falan düşüncesini bir kere silmesi lazım. O bence en önemlisi. İkincisi korkmayacaksın. Yani ne korkacak hiçbir şey yok. Hele liseliysen, üniversiteysen hiç korkacak bir şey yok yani. Zaten beş kuruşun yok. Neyinden korkuyorsun yani? Ya da işte kaybedecek hiçbir şeyin yok. Başarısız olmaktan korkan yüzde yüz başarısız olur. Zaten başarılı olmuş biri birden çok kez başarısız olmuş biri yani sonuçta. Ya bu gibi şeyler, bir de ya tutkunuzu bulun yani. Sadece para kazanmak için, sırf ünlü olmak için, sırf C E O olmak için, sırf girişimci olmak için böyle şeyler yapılmaz. Onu söyleyeyim.
Eyvallah abi ki şey örneğini de çok duyuyoruz aslında. Yani kurbağa hiç diğer kurbağaların tırmanılmaz dedikleri tepeye doğru tırmanmaya başlamış. Herkes burası da imkansız, nasıl tırmanacaksın demiş demiş. Ama kurbağa bunu başarmış ve yanına gitmişler, sormuşlar sen bunu nasıl başardın diye. Kurbağa sağırmış aslında. Yani duymamış etrafındakilerin ne dediklerini.
Evet, hep anlatırım. <laughs>
Olay aslında o ya. İmkansız, imkansız düşünmemek bile öyle bir şey olduğuna inanmamak.
Aynen, kendi insanların kafasında çok fazla limit var.
Hı hı.
Ya o limitlerin olmaması gerekiyor. Ya bunu yapamam düşüncesini kaldırman gerekiyor kesinlikle.
Kesinlikle. Abi şimdi istersen girişimcilik yolculuğuna ufaktan başlayalım. Bu yolculuğa başlamadan önce girişiminiz olan Magfi'yi anlatabilir misin? Siz ne yapıyorsunuz?
Tabii biz bir reklam teknoloji şirketiyiz. Biz Telegram'daki binlerce kanalı ve grubu analiz eden ve markaların nasıl Instagram'a, nasıl TikTok'a, nasıl Google'a reklam verebiliyorsa Telegram'daki bu topluluklara reklam vermesi sağlayan bir reklam teknolojisiyiz. Şu an yaklaşık on üç binin üzerinde kanal ve gruba reklam veriyoruz ve günlük altı yedi milyon görüntüleme alabiliyoruz. Ciddi büyük bir rakam. Böyle bir teknoloji yoktu bizden önce. İlk gerçekten bunu yapan firmalardan biriyiz. Hatta belki ilkiyiz. Türkiye'de ilkiz zaten de dünyada da ilk olduğumuzu düşünüyorum. Sonradan birkaç tane rakip çıktı tabii ki de. Yani bu noktada yaptığımız şey aslında Reklam verenlerle hedef kitleyi doğru şekilde, doğru yerde, doğru zamanda buluşturmak. Ve bunu Telegram'da yapıyoruz.
Peki bu yolculuk nasıl başladı? Yani sizin aslında kuruluşunuzdan yatırım alma sürecinize kadar ya da şu an geldiğimiz noktaya kadar nasıl bir süreç ilerledi?
Bu süreç nasıl başladı? Ben pandemideyken başladı bu süreç. Ben evimin odasındaki masasındaydım pandemide. Daha sonra bu işe başladık işte, bu fikire başladık.
Hı hı.
Daha sonrasında işte sınıf arkadaşım olsun, işte LinkedIn'den bulduğum insanlar olsun. Hani çok güvendiğim insanlarla beraber bu işe başladım. O zaman daha üç dört beş kişiydik. Şu an zaten hepsi benim ortağım. Şu an dört ortağız. Ya ondan sonra aslında tamamen beş kuruş para olmadan bu işe başladık. Yani sıfır T L ile. Gerçek anlamda sıfır T L ile. Yani hiçbir şey yoktu. Yani sıfır T L ile başladık. Çünkü para harcayacak bir yer yoktu zaten. Yazılımları yaptık. Hatta o kadar aklıma bakma ilk defa söylüyorum. O kadar para yoktu ki biz MacBook kiralıyorduk. Yani satın alamadığımız ve paramız olmadığı için MacBook kiralıyorduk yani birilerinden.
Hı hı.
Hani bir hafta bize verir misin şeklinde. Yani o kadar bilgisayar bile yoktu yani. O kadar söyleyeyim size. Ama yani bu fikri yaptık. Sonrasında İstanbul'a bir tane abimiz vardı, Okan abi. Ona yani tanımıyordum bu arada. Şu an artık Okan abimiz. Kendisi işte melek yatırımcı. Kendisiyle görüştük vesaire. O zaman için bize hani cüzi bir miktar para verdi ve İstanbul'a taşınmamıza yardımcı oldu. Herkes işte pandemi sonları zaten İstanbul'a geldik. İstanbul'a taşındık. Hepimiz işte bir ev tuttuk. Aynı evde yaşıyoruz bu arada. Ondan sonra başladık biz bu işi geliştirmeye. O zaman sistemleri geliştirdik, geliştirdik, geliştirdik. Sonra bir yatırım aldık ama yatırım çok uzun sürdü. Yani altı ay kimse inanmadı, kimse yaşımız küçük, ne yaptığımız belli değil falan gibi bakıyorlardı. Ya bu benim bir sürü bende mail var bu arada. Bu iş tutmaz. Bu işin ölçeklenmesi çok zor. Bu işin pazarı yok falan filan diye. Neyse sonra bundan tam dinlemiyorsun zaten. Sonra altı ay sonra bir yatırım aldık Lima Ventures'tan. yetmiş beş bin dolarlık bir yatırım. yetmiş beş bin dolar alınca tabii ekibe yeni insanlar kattık. Bir ofis tuttuk. Aynı evde yaşamaya devam tabii ki de. Ondan sonra şirket büyüdü biraz daha. Hani aylık cirolarımız altı basamaklı dolar, Allah söyledi, beş basamaklı dolar cirolarına yükseldi. Ondan sonra tabii öyle yükselince dedik hadi bir tura daha çıkalım yatırım turuna falan. O da bayağı böyle çalkantılı çıktı falan derken Allah'a bin şükür geçen yıl Temmuz ayında bir yıl oldu. bir nokta bir milyon dolar, bir milyon yüz bin dolar daha para aldık. Yatırım aldık yani ve şirket büyüdü. Şu an ekibimiz on altı kişi ve büyümeye devam ediyoruz. Tabii cirolarımız da gelirlerimiz de yükseldi. Ulaştığımız insanlar da yükseldi. Hayatlarına değer kattığımız insanlar da yükseldi ve büyükselmeye devam ediyor.
Çok iyi abi. Benim merak ettiğim konu burada şu. Ya bu yolculuğa baktığında hani bir yıl sonra, iki yıl sonra gerçekleşecek şeyleri aslında daha gerçekleşmeden önce kafanda kuruyorsun ve bunlar takır takır da gerçekleşiyor yani zaman geçtikçe. Sen bunu nasıl başarıyorsun abi?
Allah yardım ediyor. Tabii bunun ötesinde yani bir yere gitmeden önce oraya zihninin ulaşması gerekiyor. Yani sen zihninde kurgulayamadığın şeye sahip olamazsın yani. Sen böyle zengin olduğunu düşünemezsen zengin olamazsın yani. Böyle şık diye olacak bir şey değil. Ben böyle çok spiritüel konu, bu spiritüel bir şey söylemiyorum yani. Hani gerçekten böyle Hani ancak hazır olana bahşedilir. Yani ne bahşedileceği önemli değil ama hazır olman gerekiyor. Yani bir şeye hazır olman gerekiyor. Neye hazır olduğun önemli değil. Ama insanlar hani o kadar inanmıyor ki aslında yaptıkları şeylere. Hani sürpriz mi olacak? Onu anlamıyorum yani. Bu sana nasıl olabilir yani? Bu sürpriz olamaz. Sen yani yatırım alacağına inanmıyorsan yani ve bu inanmanın ötesinde ben inanmıyordum bu arada. Ben biliyordum yani direkt. Yani bu inanmanın ötesinde bir şey. Ben biliyorum yani. Çünkü ben görebiliyorum. Zihnimde canlandırabiliyorum yani. Ben bunu zihnime canlandırıp kendini başrolüne koyduğumda başrolle oynayabiliyorum. Yani bana şey gelmiyor, yavan gelmiyor kulağıma. Anladın mı yani? Mesela kafamda bir film çektiğimde bu filmin de başrolüne kendimi koyduğumda ve o filmde o sahneyi yaşadığımda rahatsız olmuyorum. Rahatsız olmadığımda da demek ki bu olabilecek. Yani beynimde oluyorsa bu ve bu beni rahatsızlık vermiyorsa demek ki bu gerçekte olabilir. Olmamasının hiçbir şansı yok. Yani niye olmasın ki? Beynimde yaşadım az önce çünkü. Farklı bir şey yani. Yani düşünüyor, biliyor olman lazım. Yani mesela zengin mi olmak istiyorsun? Yani el sıkışmandan oturuşuna, kalkışına, konuşuşuna, kelimelerine, yani beden dilinin hareketlerine, yani yazışlarına, yani insanlarla sohbetlerine, her şeyine bu şekilde zenginlik katman gerekiyor. Yani diğer türlü öyle olmayacak. İnsanlar sanıyor ki cebine hani böyle bir milyon dolar verince böyle bir milyon dolara sahip olacak yani. Ya şu an eminim ki birçok insana bir milyon dolar verilsin. Yani eminim ki o bir milyon doların çoğu batacak yani. Direkt kaybolacak o para. Yani ne, ne oldu belli ona kaybolacak yani. Çünkü yani sen hazır değilsen ona, o sana bahşedilmez yani. Ona alamazsın yani. O sebepten dolayı bunun beyninde yaşaman gerekiyor. Yani ben beynimde ciddi anlamda yaşıyorum. Yani her şeyi yaşıyorum yani. Beynimde kurguluyorum her şeyi. Ve bunu kurgulamak istediğim için yapmıyorum. Ben böyle bir insanım yani. Beynimde her şeyi yaşıyorum. Ben iki farklı isim var. Annem babam bana öyle isim vermiş. Bir tane Mustafa var, bir tane Fikret var. Şimdi iki tane insan var. Böyle yaşıyorum hayatı. Ve bu hayattan da çok memnunum.
Ki bu arada bizim genel olarak halk çok fazla şu zihniyette. Yani önce yapmalıyım, yaptıktan sonra sahip olmalıyım, sahip olduktan sonra o insana dönüşmeliyim diye bakıyorlar. Ama dediğin gibi aslında en başta o insana dönüşüp o insan gibi hareket edip yapıp sahip olmak bence olması gereken durum bu yani.
Kesinlikle yani mesela bizim şöyle bir düşüncemiz yok yani işte ben bir unicorn olayım ya da işte ne bileyim dünyayı değiştireyim, ben şöyle bir insan olabilir miyim ya ben şöyle bir insan olabilir miyim diye hayatımda bir soru sormadım. Yani ben böyle insan olabilir miyim ne demek abi, kimi soruyorsun bu soruyu?
Olduğunu düşünüyorum.
Ha bunu yani ben böyle bir insan olabilir miyim diye bir soru olabilir mi yani? Ha bunlar bana çok saçma geliyor yani. Bir de yani öyle davranacaksın. Mesela bak tanışıyorum mesela çocukla yani yirmi bir yirmi iki yaşında falan, gerçekten çocuk yani. Ya unut ya, öğrenci değilsin, unut bunu. Tamam, unut. Yani sen o değilsin yani. Gerçekten bunu istiyorsan öyle davranacaksın. Yani gerçekten ciddi davranacaksın. Yoksa yani, yani oturuşun bile böyle olacak yani. İnsanlarla konuşun ama bunu fake it until make it yapmayacaksın. Yani bunu bunu sahte yapmayacaksın. Yani bu sen olmalısın yani. Bu gerçekten sen olmalısın. Yani bunu gördüklerinde evet işte yani Mert bu demeleri lazım. Ayşe, Fatma, Aslı, Buse, Ahmet bu demeleri lazım yani.
Ki abi bununla alakalı çalışmalar da var aslında. Yani gözünde önce canlandırdığında beyninde nöronlar bağlantı kuruyorlar. Ve bunu zaten olmuş gibi düşünüyorsun. Özgüvenin artıyor. Bunu daha yapma olasılığın artıyor. Bunun yüzünden aslında şey diyenler de var. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun peki? Yani bir yerde bir şeyi başardın, sesli bir şekilde dile getirdiğin zaman onu zaten başarmış hissine kapılıp onun hakkında çalışmalar yapmayı bıraktığını, başarmış hissinden dolayı tembelleştiğin hakkında bazı görüşler var. Sen bunun hakkında ne düşünüyorsun abi?
Doğru düşünüyorum. Ben başardığımı düşünmüyorum o yüzden.
Yani ben öyle bir düşünceye sahip değilim yani. Başka insanlar düşünüyor yani. Ben bir seminere gidiyorum, beni alkışlıyorlar yani. Ben kendimi alkışlamıyorum baba. Ya da işte ne bileyim işte çok başarılı o şu, ben öyle düşünmüyorum yani. Benim böyle bir düşüncem yok. İnsanlar bunu kendi kendine düşünüyor. Yani ben gece yatağa yattığımda uyuyamıyorum bilakis yani. Geç kaldığımı düşünüyorum. Geçen yatırımcılarımla da bunu konuştum yani. Yani şirket nasıl gidiyor dedim. Çok güzel gidiyor falan dediler. Yani ama ben hani şu an rahatlayamıyorum. Hani rahatlayamıyorum yani. Şu an tatile gitsem ki tabii ki de ara sıra gidiyoruz yani. Orada rahat duramıyorum yani. Tamam fiziki olarak böyle rahat hareketler yapsam dışarıdan anlaşılmasa da beynim ağrıyor, kafam ağrıyor. Sürekli kafam ağrıyor, sürekli kafam ağrıyor. Yani rahat hissetmiyorum yani. Bir kız arkadaşımla dışarı çıksam, bir erkek arkadaşımla sinemaya gitsem, bir şey yapsam mesela rahat duramıyorum yani. O zihnim benim ağır işte. Me versus me oluyor yani. Mustafa Fikret'le kavga ediyor sürekli yani kısaca. O sebepten dolayı zaten o hisse kapılmayacaksın yani. Neye göre başardın? Kendi yanındaki sıra arkadaşına göre baktıysan başarına müthiş. Ben zaten şu an, ben var ya şu an zaten yanındaki sıramdaki insanlara baksam zaten ben ben padişahım zaten şu an. Ya ama öyle bir şey yok. Yani sen kendini kimle karşılaştırıyorsun? Yani yirmi üç yaşındaki Fatih Sultan Mehmet'le karşılaştırıyorsan yandın zaten mesela. Yani kimle karşılaştırdığına bağlı. Adam yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetmiş yani. Bu o sebepten dolayı kendini kimle karşılaştırdığına bağlı. Ben kendimi bu insanlarla karşılaştırıyorum. Ben kendimi Cengiz Han'la karşılaştırıyorum. Büyük İskender'le karşılaştırıyorum. Ne bileyim işte Bill Gates'le karşılaştırıyorum. Sam Altman'la karşılaştırıyorum. O sebepten dolayı hani ben kendimi zaten başarılı hissetmiyorum ama başarılı hissedersen dediğin gibi durursun. Durmak yok yani. Ölene kadar durmak yok.
Çok doğru, çok doğru. Peki abi sence bu zihniyeti bir dengeye oturtmak mümkün mü? Ya da denge sence nasıl olur? Özellikle iş sosyal yaşam dengesinden çok fazla bahsediyor. Senin aslında bir dengen var mı hayatında?
Benim bir dengem yok hayatımda. Ben dengeye de gerçekten inanmıyorum. Yani ben hayatımda şöyle bir düşünce sistemini doğru bulmuyorum yani. Ben işte böyleyim, özelde böyleyim, akşam böyleyim, sabah böyleyim. Ya öyle bir saçmalık olabilir mi ya? Sen busun yani. Ya ben işte sinirli olup hayatta enerjik olup başka bir yerde şöyle olamam yani. O sebepten dolayı buna inanmıyorum. Hiç özel hayat dengesine de inanmıyorum. İnanmıyorum kısaca. Ha şuna inanıyorum bu arada. Başarılı olmak istiyorsan, bak başarılı olmak istiyorsan okey. Yani gerçekten özel hayatla iş hayat dengesini kurarak başarılı olabilirsin. Ama çok başarılı olmak istiyorsan, über süper şeyler yapmak istiyorsan, yani exceptional başarılı olmak istiyorsan, top bir olmak istiyorsan o zaman denge diye bir şey yok. Takıntılı olmak zorundasın. Kafayı yemek zorundasın yani. Takıntılı olacaksın. Herkese de önermiyorum gerçekten böyle bir şeyi. Bunu yapmak zorunda da değil ki, hatta bence yapmamalılar. Bunu yapmak çünkü büyük fedakarlıklar gerektiriyor. Yani inanılmaz cefalar gerektiriyor. Aklı olan bunu yapmaz. Bunu yapan insanların gerçekten bazı şeylerde çok takıntılı olduğunu düşünüyorum. Yani bu girişimcilik anlamında değil, bu spor da olur, başka şey de olur, dans etmek de olur. Yani bir şeyi en üst düzeyde yapmak için ciddi anlamda kafayı yemiş ve takıntılı olmuş olman gerekiyor. Onun dışında öz- özel hayat dengesi diye bir şey yok. Ha, yaşım elliye gelince belki olur.
Eyvallah.
Ama şu an yani ben en güçlü dönemimdeyim yani. Ha yarın daha güçlü olacağım burada. Benim en güçlü dönemim diye bir şey yok da yani şu an gerçekten fiziki olarak güçlüyüm yani. Anladın mı? Daha sonrasında yani çok enerjiyim falan filan. Yani şu an ne dengesi baba yani? Neyin dengeliyorum yani? Denge gerek yok. Şu an benim dünyayı sarsmam lazım yani.
Peki burada sürdürülebilirliği nasıl sağlıyorsun abi?
Sürdürülebilirliği, ya burnout işini falan diyorsan yani.
Hı hı.
Başka çaren yok işte, yine aynı şey. Bir de aşık olduğun iş yani. Aşık olduğun iş yapınca ya ben bugün yoruldum, motivasyonumu kaybettim gibi bir şey olmuyor. Evet gerçekten bazen yoruluyorsun. Evet gerçekten bazen her şey üst üste geliyor ama o zaman da diyorsun ki okey yani acı çekmeden bu işin hikayesi olmaz. Zorlanmadan bu işin hikayesi kolay olsa herkes yapardı. Zaten bunu benim yapabiliyor olabilmem için zaten benim bunları yapabiliyor olmam lazım. Yani bunu zorluklardan geçebiliyor olmam lazım. O sebepten ötürü hiçbir şekilde yani böyle sürdürülebilirlik falan böyle laflar bana göre değil. Sürdürülebilirlik çevrede olabilir belki ama benim için sürdürülebilirlik mevzu değil yani.
Çok doğru. Bir de zaten hikayede güzelleştiren şeyler aslında geçmişe baktığında o acılar yani. O fedakarlıklar aslında hikayeyi ayırıyor yani diğerlerinden.
Kesinlikle yani emek vermeden, emek vermediğin hiçbir şeye değer biçmezsin. Yani her konuda böyle. Çocukken emek vermediğin oyuncuya değer biçmezsin. Büyüyünce emek vermediğin kıza değer biçmezsin. Tamam mı? İşteyken değer vermediğin işe değer biçmezsin. Bu her zaman böyledir. Tamam mı? Değer vermek için emek vermen gerekir. Çaba vermen gerekir. Çabalarsan, ne kadar çok çabalarsan onun için o kadar senin için değerli hale gelir. Aynı şey yani.
Kesinlikle. Abi ben bir de son böyle girişimcilikle alakalı bir iki soru sorup kapanışa doğru gideceğim. Abi az önce aşağıda ekibimle de tanıştık. Hepsi de çok iyi ve alanında uzman insanlar. Ekip konusunda senin tavsiyelerin neler? Nasıl doğru ekip kurarız ve ekibin önemi sence tam olarak ne? Ki çok fazla girişim kurmuş birisi olarak da bunun faydasını ne kadar gördün? Bize ne tavsiyeler veriyorsun?
Ekip en öncelikli şey tabii ki de. Ekip, ekip her şey. Ekip olmadan hiçbir şey yapamazsın. O bir kere hiç sorgusuz sualsiz yani. Ekip en önemli şey. Yani en önemli şey yani. Onu baştan söyleyeyim. Ekip nasıl kurarsın? Sırf bilgili diye birini işe almaman lazım. Sırf C V'si güzel diye birini işe almaman lazım. Tamam mı? Seninle aynı davayı güdüyor olması lazım. Bunu biliyor olman lazım. Ondan sonra herkese aynı davranmamalısın. Kimisi paradan hoşlanır, kimisi tatilden hoşlanır, kimisi ünvandan hoşlanır. Ünvan isteyene tatil, tatil isteyene para verirsen hüsrana uğrarsın. O yüzden herkesi iyi anlaman gerekir. Tamam mı? Herkes farklı isteklere sahiptir. Motivasyonunu kaybetmek, üzülmek, sıkıntı çektiğini bunları hiçbir şekilde ekibine göstermeyeceksin. Tamam mı? Yani komutan korkarken askerler savaşmaz. Büyük İskender'in de güzel bir sözü var bu arada. Aslanlardan oluşan ama koyunların liderlik ettiği bir ordudan korkmam da koyunlardan oluşan ama bir aslanın komuta ettiği bir şeyden oradan çok korkarım diye. O sebepten dolayı yani arkandaki insanlar, senin yanındaki insanlar senin gücünle güçlenmeli. O yüzden sen bir kere asla korkmak, çekinmek, üzülmek, ağlamak, benim mutsuzluk lüksüm yok mesela. Yani o yüzden böyle mutsuz olma gibi bir şey yok. Yani onu unut yani. Ekibine her zaman güç veriyor olman lazım. Onların senden ilham alıyor olması lazım. Onların senden öğreniyor olması lazım. Kimse değer vermediği, saygı duymadığı insanın peşinden gitmez. Ama bunu unut.
Kimse de zaten başkası için çalışmak istemez. O yüzden insanlara hayallerine ulaşabileceği bir yol açman gerekiyor. Yani buradaki olay şudur. Yani sen diktatör değilsin, o yüzden insanlara emir veremezsin. Tamam mı? O yüzden benim artık yeni tutumum şu. İnsanlara nasıldan çok neden yapılması gerektiğini söylüyorum. Tamam mı? Bir şey neden yapılması gerekir? Neden bu yola gidiyoruz? Neden bu teknoloji üretmeliyiz? Neden bu özelliği üretmeliyiz? Nasılı salıyorum. Çünkü onlar nasılı benden daha iyi biliyor. Nasılı ben biliyor olsam zaten ben yaparım. Adam nasılı benden çok daha iyi bildiği için o yapıyor. Tamam mı? Bana gel dersek bu teknolojiyi kullanacağız. Ağzımı açma lüksüne sahip değilim. Çünkü o adam zaten benden daha iyi bildiği için onu yapıyor. Ben kimse işini öğretme şeyinde değilim. Çünkü onlar işinde benden çok daha iyi. Ben bir şeyin neden yapılması gerektiğini söylerim. Nasılsa muhteşem insanlara bırakırım. Ve Magfi'deki herkese ciddi anlamda muhteşem insan kendi alanında. O sebepten dolayı yani klişe laflar ama odadaki en zeki sensen işte doğru odadaysın falan filan klişe ama doğru baba. Hani ben herkes kendinden daha salak insanları işe alırsam, ben kendimden daha az bilgili insanları işe alırsam, onları da üzerinden ego büyütürsem, ego kasarsam, çünkü ben buranın padişahıyım egosu kasarsam gün sonu ne olur? Gün sonunda <laughs> saçma bir yer olur yani. Tam tersine beni zorlayacak, benimle rekabet edecek genel olarak, yani beni ilerletmek anlamında yani en iyi ekip aynı vizyon için çalışan, aynı misyon için çalışan, kendi alanındaki mükemmel insanlardan oluşur. Ama en önemli şey de kişinin şeyine bakacaksın yani. Gerçekten isteğine, gerçekten bu hayattaki amacı ne, davası ne, gerçekten bu hayatta neyden hoşlanıyor. Ondan sonra ahlak, ondan sonra da bilgi geliyor. Çünkü bilgi öğrenilebilir ama ahlak ve istek öğrenilemez.
Çok doğru, çok doğru. Ki ben bu arada sana ekibi yönetmek ve liderlik hakkında da yani ne öneriyorsun diye birkaç soru soracaktım ama hepsini de bunun için cevapladın. Çok teşekkür ederim o yüzden abi.
Eyvallah.
Ben o zaman son olarak sana şunu sormak istiyorum. Podcast'in de son sorusu olacak bu. Bu podcast'i bir sürü genç girişimci de seyrediyor. Sen genç girişimcilere ne tavsiye vermek istiyorsun? Özellikle girişimci olmak isteyen aslında bu yolun başındaki kişilere sen ne öneriyorsun?
Yani eğer ki bir hevesse girişmesinler, onu söyleyeyim. Ama eğer ki bir heves değilse de yani başarısızlıktan çekinmesinler. Yani girin, düşün kalkın, tekrar düşün kalkın, tekrar düşün kalkın. Ama bir gün olur. Ve her zaman işte olay her zaman beyninde. Ya başka bir hayat yok. Yani her şey burada yani. Dışarıdaki her şey buranın bir ürünüymüş gibi hissetmen gerekiyor. Belki de zaten öyledir. Yani o sebepten dolayı inanacaksın, bileceksin ve öğreneceksin. Sürekli öğreneceksin, sürekli öğreneceksin. Herkesin öğreneceksin. beş yaşındaki insandan da, seksen yaşındaki insandan da. Yani kendine egoistlik yapmayacaksın. Ben çok egoist biriyim. Ama kendine egoistlik yapmayacaksın. Yani neyi bilmediğini çok iyi bileceksin. Ben her şeyi biliyormuşum gibi davranmayacaksın. Sürekli öğreneceksin. Sürekli öğreneceksin. O çok önemli. Kendini geliştirmen gerekiyor ve bir urgency oluşturacaksın kendinde. Yani kendine bir böyle zaman geçiyormuş, böyle geç kalıyormuş hissiyatı oluşturacaksın. Sürekli kendine baskı kuracaksın. Sürekli kendine stres oluşturacaksın. Stres dışarıdan gelmeyecek. Stres kendin, kendi kendine stres yapacaksın kendine. Yoksa bir yıllık işi yüz yılda yaparsın. Bir günlük işi on yılda yaparsın. Tamam mı? Ama aslında sen bir yıllık işi on günde yapabiliyor olman gerekiyor. O yüzden kendini sürekli baskılayacaksın. Yani ve sürekli çalışacaksın. Ve yaptığın her şey, bak bu da genel hayat önerisi, girişimciler için değil. Yaptığın her şey Seni ileriye götürmesi gerekiyor. Sinemaya da gidebilirsin. Instagram'da story'de kaydırıyor olabilirsin. Tamam mı? TikTok'ta videoda izliyor olabilirsin. Sorun yok. Ne yaptığından ne, zerre kadar önemsemiyorum. Ama yaptığın her şey seni bir adım öteye taşıması lazım. Instagram'da Reels izliyorken videoları emmen gerekiyor. Tamam mı? Güzel videoları emmen gerekiyor. Daha sonrasında tatile gidiyorken orada kendine bir huzur verdirmen gerekiyor. Yaptığın her şey yani senin hayatında bir şey işlemesi lazım. O sebepten dolayı everything counts, yani her şey sayar. Tamam mı? Ve her zaman bir adım öteye gitmek için dünden daha iyi olmaya çalıştığın sürece bu hayat çok güzel bir hayat.
Abi çok güzel bir bölümdü. Seninle bu bölümü çektiğim için de çok memnunum.
Eyvallah.
Ya zaten senin birçok seminerine katılmıştım ve bu bölümü seninle çekmeyi çok istiyordum.
Eyvallah.
O anlamda çok teşekkür ederim bize ağırladığın için.
Her zaman.
Ee, o zaman bir fotoğraf çekip kapanış yapalım.
Tabii ki de. Tabii.
O zaman kalkalım.